Aa, ikiliye bak. İkiliye bak.
Dilara ne yapıyorsun? Kuş üzümü. Gözümün önünde yapma bari.
Ama elektrik ya.
Olsun olsun. Enti.
Ben communication'daydım.
Ben seni
<laughs>
Ben inandım bu arada. Skip atıyorum.
Bence self.
Ben Semih abiye verdim.
Bence Esra self attı.
Bence de self.
Dilara için beni asabilirsiniz, yemin ederim. <laughs> Sıfır sorun.
Bir şey diyeyim mi? Oğlum Dilara Semih dedi diye ben kendime veriyordum neredeyse.
Didem abla özür dilerim.
Ya hiçbir şey olmaz.
Evet. Bakalım playleyebiliyor muyuz burayı? Şurayı bir kitleyelim. Tamam mı? Reaktörde uzun görev fake'i atalım. Atalım. Reaktörde yukarıya çıkan biri falan olursa onun bir... Ama şimdi sen ne yaptın güzelim? Sen verme sabotajları. Öf. Öf.
Alo.
Alo.
Ali Elektrikteydi.
Alo.
Elektrikte mi?
Elektrikteydi.
Elektrikte.
Furkan sen neredesin şu an?
Reaktördeyim kanka.
Evet, Furkan reaktörü yukarıdan geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Devrim, ben, Efe reaktör çözdük.
Furkan doğru söylüyor. Esra şu an reaktörde. Ben de kamera izliyorum. Admin tarafında bayağı bir yoğunluk vardı.
Evet.
Oradan çıkanların nereye daldığını tam hatırlamıyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim.
Semih elektriğe gitti. Ben storage'a indim. Mimar orada kaldı diye hatırlıyorum.
Efe neredeyim dedin?
Kameradayım.
Emin misin? Çünkü ben reaktörden çıktım, aşağı doğru iniyorum.
Evet.
Geçerken de baktım security'de sanki biri yoktu.
Hayır, ben bayağıdır kameradayım. Hatta biri benim yanıma geldi, çıktı ondan sonra.
Yok, devrimle girdiğinizi gördüm ama
Ben gördüm. Orada olduğunu da gördüm. Sonra aşağı indim de gerisini bilmiyorum.
Hatta kameranın ışığı da yanıyordu.
heh, bak
Onu da söyleyeyim.
yani yanlış da görmüş olabilirim.
Bakalım.
Evet ama ben reaktörden çıktım, aşağı doğru indim. Security'de kimse yoktu.
Ben bir şey söyleyeceğim. Yani kameraya bakan varsa report, şu anki bu dead body'nin reportu gelene kadar kameranın ışığının yandığını söylüyor olması gerekir. Yani herhangi bir kişi gördüyse.
Furkan çıktın mı reaktörden?
Daha çıkmadım, görev yapıyorum.
Okey.
Kamerayı gören yok mu? Hiç kimse ışığına görmedi mi?
Yok vallahi bakmadım mı?
Ben bakmadım. Ben bayağı uzun süre storage'deydim. Ondan sonra elektriğe geçtim. Evet vardı. Yani kamera olan yer yok.
Zaten benim geçtiğim yerde kamera yoktu. Bakamam ben.
Sen şeyden, elektriğin altından mı geçtin?
Aynen. Storage'den geçtim.
Yani nereye gittin peki?
Navigasyona.
Tam doğru söylüyor. Tuto, hani Tuto şu anda elektriğin altından geçtiği için Tuto'yu sorumlu tutabilirdik. Ama Tuto da doğru söylüyor çünkü navigasyona girdiğini gördüm kameradan.
Yani şu an benim aklımda iki şey seçenek var. Ya Semih gider gitmez self attı ya da Efe vent. Başka bir seçenek yok yani.
Benim de aklımda sadece bu var.
Başka bence de yok.
Cidden sadece bu var.
Ya da Esra vent olabilir.
Çünkü
Benim
Bir de
Yukarı gitti o.
ben
Belki Matt Bey'den gitti.
ayı bak, ayı biraz şey.
olamam. Çünkü ben kapıdan çıktım.
Ayı biraz şey.
Furkan yanımdaydı kapıdan çıkarken, aşağı doğru inerken.
bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben kameranın başından hiç ayrılmadım.
Ben çok eminim Efe'nin orada olmadığına.
Skip at.
Çok eminim.
Neye eminsin anlamadım.
Çünkü ben oradan çıktım,
Bir şey diyeceğim.
Ya bir kişi kameranın ışığına bakmadı mı amına koyayım?
aşağı doğru yürüdüm. Çıkarken de gördüm.
Hayır, ben madem ventten gittim kill aldım.
Baktım özellikle biri var mı?
Ben madem gittim ventten kill aldım. Nasıl kameranın ışığı hiç sönmedi? Bana bunu söyleyin. Ben bunu iddia ediyorum. Kameranın ışığı hiç sönmedi diyorum. Bir kişi de demiyor ki bana.
Tamam tamam, neyse, oyun başladı.
Onaylayan yok ki bunu.
Tamam, oyun başladı oyun.
Abi o benim suçum değil ki ama.
Ben mi söyleyeyim, sen mi konuşacaksın?
Sen söyle.
Mert Security'de Esra'yı öldürüp ben girince self attı.
Evet. Peki buna hanginiz inanıyor? Hanginiz Efe'yi suçluyor?
Vallahi inanmayan maldır, öyle söyleyeyim.
Peki ben de size bir şey diyeyim mi? Biz dördümüz de elektrikteyiz.
Aynen ya, ikinizden biri olduğu çok net şu an.
Kanka as istiyorsan önce ben as.
Ben şöyle bir şey diyeyim. Bir saniye.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim sadece. Şunu söylüyorum. Diyorum ki Mert kill almıştı. Ben girdikten sonra self report attı. Ve beni de şu şekilde anlayabilirsiniz. Benim security'ye sonradan girdiğim çok belli. Çünkü benim arkamdan biri gelip report atamaz.
Bir şey dur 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 dur.
Çünkü mimarın yanından gittim.
Bir saniye bir saniye. Semih.
Mimarın görmüş olması gerekiyor.
Evet.
Ben Efe'nin
Efe bitti mi? Bir bekle Semih. Bir de ben anlatayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir de ben anlatayım.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Şöyle hepiniz elektrikteydiniz ki ben de oradaydım hatırlarsanız.
Tamam.
Ben çıktım. Tam yukarı doğru gidiyorken Efe elektriğe doğru geliyordu. Sonra elektrikler kapandı. Sonra Efe yukarı koşmaya başladı.
Doğru bu arada.
Tamam mı? Ben de Efe'nin peşinden gittim.
Bu arada ben Esra'nın kamerayı izlediğini bildiğim için yukarıya doğru koşmaya başladım.
Sonra oh. Ya neyse kanka.
Ben sabahtan beri siyahlayım.
Aynen yani.
Öldürmedi beni. Ben de siyah öldürmedim. Bence Efe imposter.
Abi zaten bitti. İkisinden biri.
Tamam, Efe %100 çünkü bak
Ya her türlü asacağız yani.
Ben %100 falan değilim bu arada.
ben siyahla oyunun başından beri birlikteydim.
GG. <laughs> Ben de şey zannettim amına koyayım şey. Evet ben öldürdüm Mert yakaladı diyecek zannettim.
Tamam, hayır. Tryhard oynamadım. Makara yapıyordum.
<laughs> Aynen Efe.
İlk elden gitti oğlum.
Abi o ilk elden git.
Ben elektrikler kesildi sanmıştım.
Dilara'cığım bana veda ettiği için ben de makaraya vurdum yani.
Başlatıyor oraya.
Başlat.
Başlat.
Elektrikler kesildi sanıyordum.
Ya aşkım seni ısırırım bak.
Olsun Dilara'cığım, boş versen. Eh be Dilara. Eh be kızım. Eh be Suat. Evet, şöyle 2-2,5 dakika arasında kamerayı kapatma ihtimalime ne diyorsunuz? Var mısın yok musun?
Bir mola. Börekten. Who's a party on a Tuesday? Ama benim adım Elvan Dalton. Derim balkon balkon. Ama benim adım Elvan. Ben vermişim gibi oldu ha. Verip tam tersine koştum ya. Nasıl yani?
Alo.
Dilara seni çok seviyorum ama elektriğin orasında görev yok ablacığım. Orası sadece sabotaj için kullanılıyor.
Hayır hayır, göremiyordum ki zaten. Şey, Efe abi eğer ventlerse diye bakmaya şey yaptım valla. Ay özür dilerim.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Tamam.
Bence.
Ben çok iknayım yemin ederim.
Şöyle bir tamam.
Arkadaşlar double kill atılmış.
Aynen. Efe beni bir dinle. Şimdi 5 head'lik yapacağım hemen.
Yap.
5000 IQ. Hazır mısın?
Hazırım.
Esra killerin nerede olduğunu bulunmaması için böyle bir plan uyguladı. Bence Esra yapalım.
Bir şey söyleyeceğim. Reaktördeydim.
Çünkü elektriğin oradan geliyordun ve neyse.
Reaktörden çıktım. Bir saniye dinler misin? Kilin nerede olduğunu bilmiyorsan elektriğin oradan geliyor niye diyorsun ki? Bilmiyorsun sonuçta. Ben reaktörden çıkarken yanımda Dilara vardı.
Çünkü
Dilara ile birlikte elektriğe girdim.
evet. Evet.
Ondan sonra yine aynı şekilde çıktım. Oradan direkt kafeye geldim ben.
Evet.
Ben hiç yalnız kalmadım.
Tamam ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de Amdin'deydim. Orada şeye bakıyordum. Bu kaç kişi nerede ona bakıyordum.
Sen bir şey söyleyeceğim. Siyah mısın?
Evet. Ben siyahım.
4 kişi nerede vardı?
Pedemert.
Yani bu double nerede
Sen
Sol taraf.
atılmış olabilir?
Kanka elektrikte, reaktörde ve şeyde upper engine'da toplam üçer dörder kişi durmadan olup duruyordu.
elektrikteydin.
Anladın mı? Ve sol taraftan hani Esra gelip direkt yani sabotajı umursamadan yukarı çıkıp bir de Dilara'nın üstünden oynayıp
Ben bir şey soracağım. Tamam. Tamam, ben bir şey soracağım.
Hayır. Evet.
Hayır bir saniye. Kaan neredesin?
Ben elektrikteydim, kabloları bağladım.
Şu an neredesin?
Evet oradaydım.
En son.
Evet orada.
İşte en son oradaydım.
Elektrikte şu an. Dilara ben Kaan elektrikteyiz şu an.
Dilara sen Kaan elektrikteyseniz sizin impostor olma ihtimaliniz yok.
Hayır, çıktım şimdi.
Evet.
Evet, siyahda ben adminde gördüm şeye bakarken.
Sen admindeyim demedin mi?
Adminde
Tamam,
Admin'de baktım oradan elektriğe geldim.
olduğunu gördüm ben siyahın.
Admin'den bakıyordum dedim kanka.
Tamam. Mert'i, Dilara'yı, Mimar'ı çıkarttım listeden.
Admin'deydim demedim en son.
Tamam mı? Ayıcık neredesin?
Şu an kafeteryada kablo bağlıyorum abi.
Didem neredesin?
Admindeyim.
Didem'i doğrulayabilecek var mı?
Hmm.
Doğrulayabilecek kimse yok çünkü oksijen
Evet, doğru. Ben doğrulayabilirim.
sabotajını çözdüğüm zaman bile kimse yoktu adminde.
Bir şey diyeceğim bir de.
Ben o tarafa gittiğini gördüm ama.
Semih sen neredesin?
Affım
Ben oksijendeyim. Yani üst taraftaki oksijeni çözdüm ben. Tek başıma.
Arkadaşlar ben Semih Didem ikilisi diyorum.
yani yalan söylüyorsam affım ola da. Ben Semih'ten çok şüphelendim şu an. Semih çünkü imposter'sa susup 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 milletin
Evet.
Kanka
infosunu dinleyip ona göre oynuyor.
Evet.
Ama ben hala Esra'nın şeyini
demin de sustum. Demin de sustum.
Ben değilim.
bayağı
Dediğim gibi hiç yalnız kalmadım Mert. Hiç yalnız kalmadım.
tamam işte o yüzden double kill atıldı kanka.
Sürekli birileri beni gördü bak. Şöyle
Tamam o...
Kim ikili?
Dilara gördü. Onun öncesi Didem reaktörde gördü.
İkili.
Hatta Semiş de gelmişti reaktöre. Ben zaten oradan elektriğe inerken de Dilara yanımdaydı. Oradan çıktım direkt kafede şey bastım zaten.
E evet.
Ali
Selamun aleyküm.
AS.
Aleykümselam.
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 Kaan,
Efendim?
neredesin?
Reaktörden kafeteryaya geçtim.
Reaktörden kafeteryaya geçtim.
Evet.
Ya şu an kafeteryada kanka gördüm.
Evet. Asalım Kaan'ı.
Neden?
Ne alaka?
Hiçbir şekilde yanımdan geçmedi. Upper Engine tarafından. Vent attı. Şu anda da storage'dan elektriğe vent attı. Şu anda storage'dan kafeteryaya çıkıyor.
Ha, okey.
Elektriğe hiç gitmedim.
Peki Medbay'den nasıl şeye geçtiğini söyler misin bana? Storage'dan kafeterya tarafına nasıl geçtiğini söyler misin?
Evet, Medbay tarafından gelmedi. Şeyden admin tarafından geldi bu arada.
Bunu açıkla bana sadece.
Ben Met Bey'e girdiğini gördüm bu arada.
Bunu açıkla bana.
Ya <laughs> 6 F4 at.
Evet, oyundan çıktı.
Düştü.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Yüksek ihtimalle eşi de Semih. Çünkü ikisi beraber Medbay'e girdiler. Kaan kayboldu.
Aynen.
Kaan kaybolduktan sonra Semih oradan çıktı.
Bir de ben Medbay'e girerken gördüm diyor ya.
Evet.
Ben reaktöre girdim.
Ben reaktördeyim.
Ya Semih Allah aşkına ya. Üf, değil.
Kanka ne alaka? Ne alaka?
Kanka değil. Kanka değil, sen de şöyle oynamayı bırak artık.
Tamam amına koyayım, görürsün şimdi sen. Benle Mimarız aynen.
Herkes suçlu.
<laughs> Semih inanılmazsın ya.
Kanser ya.
Al amına koydum. Al amına koydum. Bitti mi oyun?
Evet ben
Küfür etme lan.
Olmaz. Bu oyunun şu an bitmemiş olması inanılmaz gerçekten ya. Nasıl bitmemiş olabilir bu oyun? Kim amına koyayım o zaman ya? Bir tanesi mimardı. Evet. Bence de Mert ya. Chat. Araya bak, spam oldu.
Ayıcık.
Ayıcığı keselim.
Abi neden gözümün önünde öldürüyorsun?
Versene bana, oyunum dondu.
<laughs>
Zaten kalan dörtlü beraberdik gibi.
Ya inanılmaz amına koyayım ya.
Aa, kan düşmüş, hemen çekiyorum.
Ay.
Esra oy verip çeksene.
Özür dilerim.
Bu oyun biraz bu arada kontrpiyede kaldı yani. Kötü bir oyun oldu.
Bayağı kötü oldu aynen.
Esra zaten iki tane kill sakladı.
Bayağı
İmpostor olmamasına rağmen.
<laughs> Sorma Mert.
Oğlum ne yapayım, öyle bir şey yapma ihtimalim var mı?
On
Kimdi ayıcığın eşi?
yok da mı?
Semih de.
Semih miydi?
Al işte dedim, bir de bana küfür ediyor amını.
<laughs>
Amını yolunu siktiğime bak, bir de bana küfür ediyor ya.
Ya tamam tamam.
Sakin.
Misafirimiz var ya.
Kusura bakma Dilara'cığım.
Bak Dilara çok küçük.
Dilara'cığım kusura bakma, ben o Semih'i sonra göreceğim.
Evet, Dilara bunları duymuyor zaten abisi.
Ama bak
Yok, o asla öyle şeyler duymaz.
Başlat.
ama kusursuz oynadım ben, tamam mı?
Go.
Suçum yoktu killerde.
Aynen bayağı kusursuzsun ama.
Oğlum ben hala Kaan'ın nasıl oradan geçtiğini anlamaya çalışıyorum şu anda.
Senin götlüğündü.
Ya oynamayı öğren öyle gel ya.
Aha. Oy! Esra ile bana verdi. Görmeyeceksiniz o kili. Görmeyeceksiniz o kili. Görmeyeceksiniz o kili. Görmeyeceksiniz o kili. Görmeyeceksiniz o kili.
Hmm.
Esra beni bir sal ya Esra.
Hmm.
Oğlum bir şey yaptım.
Hmm,
Görev yapıyorum.
Neredeydi? Neredeydi?
Kafeteryada buldu Mert.
Hmm. Yani şu an çok enteresan bir şey oldu çünkü 3 kişi aynı anda kafeteryaya girdik, bir de Didem oradan çıkıyordu. Admin'e geliyordu.
Ne tarafında buldun kafeteryanın?
Kanka sağ üst.
Ben Medbay tarafından geldim. Beni de Furkan doğrulayabilir.
Ya benim şu an kafam çok karışık.
doğru bu arada. Reaktörden çıkıp gitti.
Bu arada beni de ayıcık doğrulasın.
Nedenini hemen size aktarıyorum.
Ben de şu an security'den çıkıp kafeteryaya gittim.
Ben kim girmiştiniz?
Şöyle bir şey söylüyorum. Aga, of. Şu an benim şüphelilerimden Semra var. Bir de Didem var.
Benim de sen.
Çünkü şöyle, oyun ilk başladığında ben şeydeydim. Bu kill büyük ihtimalle elektrik sabotajı yapıldığında ilk Oyun başladığında alındı büyük ihtimalle. Oksijenin orada Semra ile sadece ben vardık. Semra bir ara yok oldu. Böyle bir 10 saniyeliğine falan. Sonra geri geldi.
Anlatayım Ne oldu? Hayır öyle olmadı.
Sonra oradan aşağı indik. Efe ile karşılaştık komünikasyonda.
Bak şimdi ben anlatayım. Senle silah vurduk biz ilk. Sonra indik aşağıya.
Evet. Evet.
Elektrikler kapalı olduğu için siyah orada görev yapıyordu. Ben de ismini görebilmek için senin hani sana yaklaştım. Sonra ismini gördükten sonra çıktım oradan. Şeye gittim. Navigation'a gittim. Sen de geldin peşimden. Hatta beni öldürecektin bence. Sonra aşağıda birini gördün kamera görevinin başında. Vazgeçtin. Ben senden kaçıyordum.
Eh. Aynen. Yani neyse. Ne diyeyim ki Semra? Okey yani.
Ben sadece senden şüpheleniyorum.
Şu anda Mert'in verdiği iki tane lead var. Ama yani bence yeterli info da yok bu arada.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Admin'deki upload değil mi?
Evet.
Evet.
Hayır.
Peki nasıl hayır?
Evet, upload.
Upload.
Download da oluyor.
Hayır.
Hayır, upload,
Hayır.
Hayır.
upload orası.
Sadece upload.
O zaman Esra'cığım oyunun başında sen neyin download'unu yaptın da admin'de upload yapıyorsun?
Download yaptım. Upload'unu yaptım.
Ne zaman yaptın, o kadar bir süre bile yoktu Esra.
Hayır, direkt oraya indim. Şeyi indirdim. 3 zaten kafeteryada.
Nerede yaptın peki? Nerede yaptın?
Admin'e gittim. Admin'den de elektriğe gittim.
Nerede yaptın?
Yalan söylüyor.
Nerede yaptın?
Yalan mı söylüyorum?
Download'u nerede?
Bir şey söyleyeceğim.
Download'u nerede yaptığını söyler misin Esra?
Semih görmedin mi beni elektrikte?
Esra neden cevap vermiyorsun?
Vereceğim bir dur. Semih görmedin mi beni elektrikte?
Gördüm, gördüm, gördüm.
Tamam. Admin'de yaptım söylemiştim zaten.
Tamam, admin upload, download
Mert.
Admin'de download yapılmıyor.
nerede yaptın?
Download'u nerede yaptın ilk başta abla?
Admin'de download yapılmıyor.
Tam admin diyorum amına koyayım. Kaç kere söyleyeyim anlamanız için.
Tekrar söylüyorum. Admin'de download yapılmıyor.